Arkadaşlar, biz bugün mercimek çorbası yapacağız. Şöyle bir çay bardağıyla sıvı yağ koyuyoruz arkadaşlar, şöyle şekilde. Soğan orta boy. Çok büyük değil. Normal. Şöyle. Arkadaşlar, 3 tane sarımsak. Köy sarımsağı. Şekilde.
Nerenin sarımsağı?
Tunceli. Bunlar Tunceli'de oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum başka memleketlerde de oluyor mu olmuyor mu? <laughs> Bilmiyorum ama.
Tunceli'den getirdim.
Evet, Tunceli'den getiriyoruz bunları. 3 tane koydum. Havuç. Çok büyük değil, normal. Arkadaşlar, büyük bir tane patates koyuyoruz şu şekilde. Arkadaşlar, tavuk zaten almıştım. Bir tane büyük tavuk almıştım. Onu düdüklüye koydum. Ondan da bunun içine koyacağım.
Evet, biraz bunun içine koyacağız.
Biraz Katacağım içine arkadaşlar.
Biraz
Ondan sonra kırmızı Gül, kırmızı.
pilav da yaparız yanına. Mercimekler düşüyor.
Ver herhalde bu kadar ya. Arkadaşlar, iki tane iki böyle bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde.
İki su bardağında.
Böyle arkadaşlar.
Bu su bardağı 200 gram.
Evet. Evet, 200 gram bunlar. Şuradan alacağım ben.
Bunları da yıkayıp koyarsın.
Çeksene şunu, çorbasını çek.
Evet, zerdeçal da koyuyoruz.
Arkadaşlar böyle bir kaşık, tatlı kaşığı. Bu şekilde. Yeterli bu.
Tuzlu koyduk. Suyu ölçmeden yapıyoruz çünkü kendimize göre yapıyoruz. Biz kalabalık aileyiz. 8-10 tane kişiyiz. Yani.
Arkadaşlar tavuğu kaynatmıştık şu şekilde. 2 su bardağı da tavuk suyu koyuyoruz içine. Şu şekilde. Kaşığı dolu. Bu şekilde koyuyorum. Gerek sonradan koyabiliriz. Ek yapabiliriz.
Mercimek çorbamız kaynıyor. Bu şekilde. Sarımsaklar önüne çıkmış.
Onları çekiyor. Sarımsaklarımız.
Evet. Pilav da burada pişiyor. Burada annem de salata yapıyor. Yemekler salatasız olmaz.
Evet. Bak yanında şart. Biz sürekli yaparız arkadaşlar.
Evet, tavuğu parçaladık. Tavuk pirzolasını parçaladık şu an. Bu şekilde.
Arkadaşlar blenderdan böyle çekiyoruz.
Eti koyduk bu şekilde.
Şöyle. Koyuyorum. Bu kadar yeterli ya.
Hı hı, yeterli.
Yeterli bu kadar. Zaten yağ koymuştum içine ben.
İşte
Üstüne biber şey yapacağız. Aleni yatıracağım şimdi. Arkadaşlar mercimek çorbası yaptık şu şekilde. Arkadaşlar mercimek çorbası bugün yaptık. Aşama aşama zaten gösterdi. Bu şekilde. Bugün menümüz böyle. Bu şekilde salata, pilav, mercimek çorbası ama mercimek çorbası farklı. İçinde et koyduk biz. Yani tavuk koyduk. Arkadaşlar şu şekilde mercimek çorbamız. Şöyle. Böyle küçük küçük parçacıklar var içinde et.